Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate.
Evet Sefo Bey merhabalar, nasılsınız? Hayırlı akşamlar Rabia Hanım'la birlikte.
Yağmur Hanım iyi akşamlar.
Ee, neler söylemek istersiniz? Hayranlarınızdan çok fazla mesaj geldi çünkü. Yeni bir ilişki diyebilir miyiz?
Yeni aşkın ilk yeni aşkın ilk görüntüsü. Neler söylemek istersiniz?
Beraber Rabia geliyorsunuz.
Al arabayı geri al geri.
Biraz geri geri alın. Çok kısa konuşsaydınız yanlış anlaşılma olmasın diye. İki kelime alsak sizden en azından bitsin bu gecede böylelikle. Olur mu? Çok kısa iki kelime alalım sizden.
Onur abi tutsana.
Şöyle gelelim o tarafa doğru. Gelelim mi?
Aynen bence de gelin.
Gel gel gidelim. Kısa iki kelime alalım bitirelim ondan sonra.
Yeni aşkın ilk görüntüsü, neler söylemek istersiniz?
Aman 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 Rabia.
Ha Rabia Hanım pardon Rabia Hanım Sefo Bey yeni aşkın ilk görüntüsü Rabia Hanım.
Ya da, aman dur. Evet iki kelime alalım.
Kusura bakmayın.
Sefo abi bizi, bizi fark ettiniz mi peki?
Hiç fark etmedim. Peki görüşürüz o zaman. Dikkat edin kendinize.
Sağ olun.